Antalya'nın İbradı ilçesinde bulunan bin yüz yıllık kestane ağacı, tarihin sessiz tanığı olarak ilçeye gelenlerin ilgisini çekiyor. on üç metre genişliğinde olan ve yaklaşık on iki kişinin el ele tutuşarak gövdesini kucaklayabildiği Arap astık kestane ağacı ile ilgili hikaye ise dilden dile geldiği günümüzde de dinleyenleri hüzünlendiriyor. Ziyarete gelenler ise bol bol fotoğraf çekip, tarihi kestane ağacını ilgiyle seyrediyorlar. İbradı Kaymakamı Hasan Ali Kurt, İbradı ilçesinde bulunan ve günümüzde halen meyve veren kestane ağacının bin yüz yıllık olduğunu söyledi.
E, e, canlı bir ağaç, meyve veren bir ağaç. Yani şeyde döneminde gene e, bu şey değil.
Ağacın gövdesini on iki kişinin el ele tutuşarak ancak kucaklayabildiğini belirten İbradı Kaymakamı Hasan Ali Kurt, tarihi kestane ağacının gövdesi oldukça kalındır. on iki kişi el ele vererek etrafını ancak sarabiliyor. Belki Türkiye'de değil, dünyada bile türüne az rastlanır bir kestane ağacıdır, dedi.
Geçersin, aa bu ağaç neymiş böyle falan dersin de işte hikayesini bilmek de.